Engellileri kullanarak dergi, kalem, kitap, makyaj malzemesi satan çok kişi var.
Türkiye Sakatlar Derneği Samsun Şube Başkanı Hayriye Hakyemezoğlu, yaklaşan Engelliler Haftası öncesi vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Bu Sakatlar Haftası'nda da bizim adımızı kullanarak tekerlekli sandalye alacağız engellilere. 4 yaşında engelli, 12 yaşındaki çocuk okula gidiyor engelli çocuk diye. Eminim ki bizi sömürerek sağlıklı insanlar para toplayacak. Samsun kamuoyuna sesleniyorum. Lütfen bu gibi kişilere emniyet vermesinler.
Kendileri adına para ve hediye toplayan kişilerin dolandırıcı olduğunu vurgulayan Hakyemezoğlu, bu kişilere inanılmaması için Samsunluları bilinçlendirdi.
Biz Samsun Sakatlar Derneği olarak hiç kimsenin kapısına gidip para istemedik. Asla da bundan sonra istemeyeceğiz. Sadece gider pusulasıyla dergi satıyorlar 5 liraya. Nereye gidiyor bunlar ki? Bunların nereye gittiğini biz bilmiyoruz. Madem ki Samsun'da bu iktisadi işletme adı altında Samsun'da bir yer kiralamışlar. Orada ben hiç, siz gördünüz mü basın olarak orada toplanan parayla tekerlekli sandalye alınıp da dağıtıldığını?
Haber55 TV önemli açıklamalarda bulunan Hakyemezoğlu, kendilerinin sokağa çıkıp vatandaştan para veya mavi kapak almadıklarını, böyle yapan kişilere inanılmaması gerektiğini belirtti.
Yardım etmek isteyen lütfen tekerlekli sandalye alsın, bana bağış yapmasınlar. Derneğe getirip bırakmasınlar. Ben adresi vereyim, gitsinler oraya yardım etsinler. Engelliyi kendileri görsün.